Herkese merhabalar. Öncelikle kendimi tanıtmakla başlayayım. Ben diyetisyen Remziye İrem Uysal. Fethiyeliyim. Fakat şu an İstanbul'da özel bir hastanede bariyatrik cerrahi sonrası hasta takibi ve poliklinik hasta takibi yapıyorum. Bugün sizlerle Voyn TV'nin bana göndermiş olduğu birkaç soruyu cevaplayacağım. Malum gündemimiz koronavirüs ve bu koronavirüsle alakalı olarak beslenme konusunda aslında birkaç öneri şeklinde size bilgi vermek istedim. Bundan önce aslında birkaç önemli noktayı hatırlatarak konuya başlamak istiyorum. Evet, uzmanlar sürekli sürekli hatırlatsa da ben de aslında bu konunun önemli olduğunu vurgulayarak konuya girmek istedim. Mutlaka bu süreçte ellerimizi önerilen şekilde, önerilen sürede yıkamak, eğer yıkayamadığımız durumda bir dezenfektan kullanmak. Şu an için hasta olmayan bir kesimin de dışarı çıkarken sokağa zorunlu olduğunda çıktığı zaman maske kullanımının önemi artıyor. Mümkün olduğunca aslında dışarıda işiniz yoksa evde kalmak bu süreçte aslında en doğru olanı. Koronavirüsten bizi aslında koruyacak herhangi bir gıda takviyesi, herhangi bir yiyecek, herhangi bir içecek bulunmuyor. Ama bu süreçte güçlü bir bağışıklık sistemi bizim için olmazsa olmazımız. Peki güçlü bir bağışıklık sistemini nasıl sağlayabilirim? Güçlü bir bağışıklık sistemi önceden dengeli besleniyorsanız, sağlıklı besleniyorsanız ve şu anda ve gelecekte de zaten öyle besleneceğimiz için aslında bağışıklık sistemimiz güçlü. Bu ne demek? Tabağımızda her çeşit besinden, yine renkli tabaklar, yine dengeli tabaklar ve sağlıklı tabaklar bizim için aslında şu dönemde ve her süreçte olmazsa olmazımız. Biz beslenme uzmanları olarak sağlıklı beslenme, dengeli beslenmenin üzerine sürekli vurgu yapıyoruz. Yine evet bu süreçte belki protein alımı önemli ama proteinin işlenmiş bir et olması, kızartılmış bir et olması şeklinde değil. Sağlıklı belki pişirme yöntemlerini kullanarak bu önem teşkil ediyor. Yine bağırsak sağlığımız aslında bizim için güçlü bir bağışıklık sistemimiz de demek. Bağırsak sağlığımızı probiyotiklerden destek alarak artırabilir, yine bağışıklığımızı güçlendirebiliriz bu noktada. Yine yoğurttan, kefirden, ayrandan yararlanabiliriz. Önemli bir nokta olarak beta-glukan biraz daha bağışıklık sistemimize yardımcı, desteklemede yardımcı. Bu beta-glukan yine yulafta, arpada bulunan bir öğe. Olabildiğince evdeyiz. Evet, belki canımız su istemiyor, su içmek istemiyor ama bu süreçte dengeli beslenmek kadar su tüketimimiz de önemli. Ne yiyeceğimiz kadar aslında ne yemeyeceğimiz de önemli. Vücudumuzu yoracak besinlerden, işte şekerli besinlerden, şekerli gıdalardan veya şekerli içeceklerden uzak durmakta fayda var. Yine burada aslında bu süreçte baharatlar bizim için olmazsa olmazımız. Zencefili, zerdeçalı, karabiberi, kimyonu yemeğimize, çorbamıza ekleyebiliriz. Zerdeçal ve karabiber yemeğe pişerken ilave etmek içerisindeki etken maddenin daha fazla, daha aktif olmasını sağlayacaktır. Güçlü bir bağışıklık sistemi, evet su dedik, dengeli beslenme dedik. Uyku da bizim için çok önemli. Düzenli uyku, kişinin biyolojik saatinde uyumak da evet çok önemli. Evet diyoruz 6-8 saat arası belki ideal bir süre ama süre kadar aslında kişinin dediğim gibi sirkadiyen uyuma saati, Biyolojik saati yine bizim için burada önemli görünüyor. Evdeyiz, dışarı çıkamıyoruz, nasıl egzersiz yapacağım, spor salonlarım kapandı gibi genellikle tepkiler alıyoruz biz ama evde yapabileceğimiz kısa hareketler, pratik hareketler de bizim güçlü bir bağışıklık sistemimiz için olmazsa olmaz aslında. Çok bir bilgi kirliliği var ve bu bilgi kirliliği karşısında stresimiz de bir o kadar artıyor. Bu süreçte bilimin ışığında güvendiğimiz bir uzmandan doğru bilgileri almak daha güvenilir bir kaynak. Yani arkadaşlarımızdan duyduğumuz veya WhatsApp gruplarından gelen bilgiler doğrultusunda kendimizi strese sokmak yine bağışıklık sistemimizi tabii ki de düşüren bir şey. Lütfen bu süreçte dengeli beslenin, sağlıklı beslenin. Suyunuzu ihmal etmeyin, su içmenizi ihmal etmeyin. Düzenli uyuyun, egzersizlerimize biraz daha önem verin ve mutlaka sabredin, sabırlı olun. Bu süreci güzel atlatacağız. Sağlıklı günler diliyorum.